Stars çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar abone olmayı, katmayı unutmayın. Evet. Arkadaşım, yanımda arkadaşım biraz utanıyor. Ben tabi eskiden çekmiştim video.
Hop.
Evet arkadaşlar, yani hedefimiz hiç yenilmemek, full kupa kasmak.
Adam var. Bak asmak da ben.
Arkadaşlar ben çok riske gittim.
Daha dakika bir oğlum. Oğlum ben Edgar alsaydım keşke.
Hani sen Edgar al.
Tamam. Sen en iyi oynadığın karakter al.
Benim en iyi oynadığım karakter Edgar.
Edgar, Edgar dışında.
Tamam arkadaşlar, ben bu elden sonra Rico alayım.
Ben de Edgar yapıştırayım. Adam var yukarıda.
Arkadaşlar mega kutular verirse mega, mega kutu açılımı falan da yaparız.
Evet arkadaşlar.
Hemen kaldım.
Tamam.
Ama işte Terrell varmış, görmedim dedi.
Evet.
Onu, onu sürmesi bayağı zor ya.
Çok zor aldım. Alırım inşallah. Aldım.
Arkadaşlar bu el çok iyi oynayamadık.
Böyle bir karakter değişimine gidelim.
Aynen.
<clears throat>
Sen Edgar al, Edgar.
Ben Edgar, sen
Colt alayım ben de ya. Rico mu alacağım?
dediğini al ya, en iyi oynadığın karakteri al.
Ben bunu alayım.
Tamam.
Yok ya. Arkadaşlar
Edgar'ı maksimum seviye yaptık.
ben Fenk alıyorum.
Hı, güzel.
Sen Edgar mı? Edgar mı aldın?
Aynen, ben Edgar aldım.
Arkadaşlar bu yani arkadaşımla ilk şeyimiz, yani videomuz.
Video.
İlk kanalımız hem de hem de ilk videomuz. Hem de ilk videomuz.
Heh, sen o kutuyu al, ben bir kutu daha var, onu alacağım.
Arkadaşlar yani diğer elde karakter yanlışları yapmışız.
Aynen.
Şimdi şu anlık hedefimiz full kupa kazmak.
Mike gel, gel buraya. Abu. Fena vurdum ay. <clears throat> Primo gelin lan buraya.
Arkadaşlar bu videoya iki yüz like gelirse
Aman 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 aman. Devamı gelir.
hem devamı gelir hem de I D'mizi vereceğiz.
E, Allah. Adet.
Arkadaşlar yani şimdi
İşte helal.
hedefimiz full win.
Tamam.
Yani e, futbol videoları da gelecek.
<clears throat> P S E futbol. FIFA.
Aynı hepsi falan da gelecek.
Niye böyleyiz oğlum bugün?
Aynen ya.
Bir
Normalde yani bu kadar kötü oynamıyorduk.
normalde helal on kupa.
Evet, dokuz kupa. Biz savaş topu girek mi ya?
Olur.
Arkadaşlar yani. Arkadaşlar ben Dynamike alıyorum. Dynamike seçiyorum. Hemen Dynamike seçiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar Dynamike bulamadım ya, buldum. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bu videoya en az iki yüz like bekliyoruz.
iki yüz, üç yüz.
Bir de abone olup like atmayı unutmayın. Abone olursanız seviniriz. Ama daha yeni başladığımız için çok şey yapamıyoruz. Yani çok net konuşamıyoruz. Utandığımız için.
Ama ileriki zamanlarda düzelecek.
Evet. Arkadaşlar yani siz yorumlara yazın. I D'nizi biz, biz yazarız. Siz arkadaş kısmına atarız. Ya da istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın. Çekeriz, değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar yani biraz utanma var tabi. Bayağıdır çekmiyoruz. Ben normalde eskiden çekiyordum. Bırakmıştım. Hmm. Hani savaş topunu daha iyi oynuyoruz. Savaş topunda full yeneceğimizi düşünüyorum.
Yani hesaplaşma da iyi ama bugünlük bir
Yani.
Tamam yeter.
Arkadaşlar ne isterseniz yorumlara yazın. Üşenmeyin.
Hangi oyunu isterseniz.
Ne isterseniz çekeriz. Arkadaşlar P E S videosu gelecek. O kesin.
Kesin P E S videosu. Bir iki güne bilemediniz bugün.
Kesin gelecek. Bugün gelemezdi. Bugün gelmezdi. Yani iki üç güne gelir. Arkadaşlar yani biz savaş topunu daha iyi oynuyoruz. Hemen kupalarımızı da söyleyelim. on beş bin dört yüz seksen dokuz benimki. Yunus daha yeni başladı.
üç bin dört bin arası.
Aynen.
üç bin beş yüz.
iki bin doksan onunki. Evet. Kulübümüze katılmak isterseniz katılabilirsiniz. Kuzenler diye bir tane kulübümüz var. Ama katılmak gerekiyor kulübe katılmak için. Evet arkadaşlar. Hmm.
Başlayalım.
Aynen. Başlayalım.
Altını seç.
Arkadaşlar diğer videoda yorumlarınıza göre karakterler seçeceğiz.
Belki P E S videosu da gelebilir.
Yorumlarda bekleriz. Yani diğer Brawl Stars videomuzda yorumlarınıza göre şey yapacağız, seçeceğiz.
P E S videosu da gelebilir her an.
P E S videosu da gelir diye düşünüyoruz. Yani
Ne istiyorsanız yazın bize.
neyse devam edelim. Aynen. Ben bunu seçeyim. Ve çift hesaplaşma, çift hesaplaşma atalım.
Arkadaşlar e, abone olup like atanlara like atarsanız I D'mizi bir videoda vereceğiz.
Herhangi bir PES videosu da olur.
Aynen. Arkadaşlar şu an çok konuşmadığımıza bakmayın. Yani ilerleyen videolarımızda bayağı konuşacağız.
Aynen.
Yani kendimizi
Kötü hissediyoruz.
yani <laughs> yani biraz utandığımız için yani açık açık konuşuyorum yani. Yani videolarımızda küfür de yok.
Aynen.
Atla. Alırsın.
Bende.
Helal.
Bu da bende.
Alırsın. Helal.
Bu da bende.
Onu alamayabilirsin. Helal. Ama ben de canını biraz azalttım.
Lan. Gel bayım. Arkadaş.
Aldım. Helal.
Atladım aldım.
Alamazsın.
Alamadım. De aldım.
Aldım. Ben de Mike'ın üstüne tabii Dynamike. Aldım. Piper kaldı.
Helal.
Onu da aldım.
Helal.
Arkadaşlar. Yani
bin yüz kupa olduk.
mega kutular falan verirse oyun.
Star hediyesi açalım. Hadi oğlum.
Star hediyesi falan verirse beş
Ya destansı. Bu star hediyelerinden hiçbir şey çıkmıyor.
ya da bir iki diyerek aç, mega kutu açılışı falan yapabiliriz. Star hediyesi açılışı.
Bu star hediyelerinden hiçbir şey çıkmıyor.
Yani mega kutular da eskisi kadar iyi değil ya. Değil mi arkadaşlar?
Gelseler çok güzel olurdu.
Aynen.
Yeni gelen güncellemeyle.
Ee, arkadaşlar belki aranızda bilenler vardır. Yeni karakter gelmiş, gördünüz mü? Yorumlara yazın gördüyseniz. Arkadaşlar aranızda olanlar da varsa yorumlar yazabilir misiniz? Karakter iyi mi diye. Yeni karakter. Arkadaşlar yakın bir zamanda PES videosu da gelecek. Hmm.
İnternet çok iyi olmadığı için video çok iyi olmuyor. Özür dilerim.
Kesinlikle özür. Kusura bakmayın.
Yani elimizden gelen şey yapıyoruz. Yani bilerekten yapmıyoruz yani. Pardon. Video şeyinden dolayı. Ana. Çok risk attım.
Alıyordum.
Hayır. Kaç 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 kaç.
Aa, son anda. Elli tane. Sakin. Sakin oynarsak alırız iki üç el.
Arkadaşlar daha çok video gelecek.
Daha yeni başladık yani.
Al kaç.
Gel lan buraya. Gelme gelme.
Kaç. Helal. O seni uzaktan alır.
Gelme. Ben onu yakından alırım.
Dibine girebilir. Hayır hadi. Hayır ya gitti.
Hayır, Leon'u alamam ben. Hadi lan. Hadi be. Alıyordum.
Allah.
Alıyordum az daha da o gitti. Gaz öldü. Sakin. Kaç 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 kaç. altı beş dört üç iki bir dayan. Helal.
Arkadaşlar
Ultim bekliyorum olmasını.
dediğimiz gibi yani utanıyoruz yani.
Kaçsa biteriz. Allah, oğlum yeter ya.
Arkadaşlar yani yükümüz olmadığı için biraz kaçmamız lazım. Neyse sıkıntı yok.
Olsun.
Kupamızı aldık. Artı yedi.
Güzel.
Daha bana artı dokuz verdi.
Ben artı yedi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir şeye bakmam lazım. Devam edelim. Arkadaşlar bak yorum abone olup like atarsanız gelir. A F C videolarda, videolarda. Yani işte arkadaşlar
İnternet gidip duruyor ya.
ben çok çok kusura bakmayın.
Kusurumuza bakmayın.
Bir tanesini de alalım. Arkadaşlar, P E S videolar videosunda da
Aldım. İnşallah alamadım. Pengin canı bir ya.
videosunda da hem beraber oynayacağız.
Draco.
Oynayacağız. Hem de bir V S atacağız.
Bir V S beraber oynama. Evet, PES'te de şeyin
Bu arada arkadaşımın adı Yunus değil, mana anlamında dedim onu. <laughs> Normalde adı neydi lan senin?
Yusuf.
Aynen, normalde Yusuf adı. Daha yani bir iki gün önce tanıştık.
Yani. Allah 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 öldüm. Bunlar çok güçlü aga.
Aynen ya.
Bunlar ne oğlum?
Arkadaşlar, Dragon Dragon'un ultisi bayağı iyi.
Karakter öl lan. Draco.
Neyse.
Eksi altı yedik ya. Neyse bir şey yapmaz.
Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Dur lan.